Pamukkale'yi andıran Göksu travertenlerine ziyaretçi sayısı yüzde elli arttı. Giresun'un Dereli ilçesinde, turkuaz renkli göletler ve beyaz taşlardan oluşan Göksu travertenlerini Haziran'dan bu yana yaklaşık üç yüz bin kişi ziyaret etti. Giresun Valiliği İl Özel İdaresi'nce iki bin yirmide başlatılan proje kapsamında, teras şeklinde büyüklü küçüklü çok sayıda gölet oluşturularak iki bin yirmi ikide ziyarete açılan Pınarlar Köyü'ndeki travertenler, turizmde önemli bir yere sahip oldu. Yeni oluşum için yılın belirli dönemlerinde kapalı bulunan traverten, bu sezon Haziran'da ziyarete açıldı. İl Özel İdaresi yetkililerinden alınan bilgiye göre, geçen sezonun Haziran ve Ağustos döneminde yaklaşık iki yüz bin kişinin ziyaret ettiği Göksu travertenlerine bu sezonun aynı döneminde üç yüz bin kişi ilgi gösterdi. Travertenleri, Ekim'in sonuna kadar beş yüz bin kişinin ziyaret etmesi bekleniyor.